Yarının fanileriyiz Asım. Bu dünyayı çok abartmamak lazım.
Kısa ve net kardeşim. Cümleten hayırlı cumalar.
Aha. Deprem oluyor. Korkuyorum. Harbi şu an sallanıyorum ben. Kalbim küt küt atıyor.
Ananı avradım, ne oldu lan? Sana da oldu mu? Aa, dur. Oğlum deprem oluyor lan, sus.
Ha, jumbo jumbo, jumbo jumbo.
Yok yok, jumbo mambo yok. Yok jumbo yok. Kanka kanka. Kanka. Kanka benim kanka. Jumbo değil kanka.
Ha, kanga jumbo.
Çek, bebeksi tenini çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Görünce hepsi verecek.
Altaylardan Tuna'ya, Kızılçin'le arası var.
Bir oyun oynayacağız.
Bu sopaları ne yapacağız?
Götümüze sokacağız. Önünüzdeki çubukları ellerinizde tutacaksınız ve torbaları...
Abi bu fotoğraftaki kim?
Vallahi kardeş tanımıyorum ama pazarda bunu görünce içim çok ısındı. İyi bir adam, düşünen bir adam. Filozof herhalde.
Abi Johnny Six Mix yazıyor ya.
<laughs> Nasıl konuşuyorsun oğlum? Adamın ismi lan herhalde.
Şeytan diyor ki çıkar şu ayakkabını fırlat. Ama bir ayakkabıma bakıyorum, bir sizlere bakıyorum, değmez diyorum açıkçası. Evet, değmez.
Sen değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen? Buraya gel de otur, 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 otur.
Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oğlum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum.
Fare, firavun faresi. Sincap. Fare, firavun faresi. Köstebek. Pas. Fareyle sıçan aynı, eş anlamlı bu arada. Orangutan. Pas. Fox. Fok. Timsah, balina. Pas. Aslan, kaplan. Pas.
Çok Esma çok.
Senin ben ananı! Hangi piç attı onu? Hangi piç attı onu? Timingini sikim senin be!
Gel buradan, gel buradan. Bence burası değil, bence burası değil. Ne geliyor arkadan?
Arkaya bakmayın, pusu geldi.
Kim yaptı lan? Vay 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 vay. Şu an var ya kulağım bir çınlıyor, akıllara zarar.
Yeni hesap sabon olip di destekli bilirsin Salah emanet olun.